Us as gods, the bridge between nature and man. But over time, the power of the changelings began to frighten us.
Bir zamanlar insanlar ile barışık yaşayan tanrılar, tanrıların insanlıkla girdiği inanılmaz savaş, kutsal kitaplardan inanılmaz izler, işte gözcüler. Onlar gökyüzünden dünyayı gözetmekle görevlendirilmişlerdi. Tanrı'nın gözleri yeryüzüne bakıyor, insanlığın adımlarını izliyordu. Ama bir gün izledikleri şeyin bir parçası olmak istediler. Dünyaya inmek için kendilerini yüksek bir yere layık gördüler. Fakat insanlardan da çok uzakta olamazdı bu yer. Bu sebepten dolayı yüksek bir dağa inmeyi ve burada yaşamaya karar verdiler. Nihai amaçları insanları gözetmek ve gözlemlemekti. Dağa inmeleriyle birlikte birbirleriyle anlaştılar. İnsanlara zarar verilmeyecekti. Dünyaya indikleri ilk günden bu yana büyük bir felaketin habercisi olacaklardı. İnsanlar oldukça ilkeldi. Gözcüler ise zeki, bilgili ve güçlülerdi. İnsanlar bu güç karşısında onlardan korkmaya ve tapınmaya başlamıştı. Fakat gözcüler en başından beri bunu istemiyorlardı. Gözcülerin tek isteği insanlar gibi olabilmekti. Gözcüler ile insanlar arasında bir anlaşma yapıldı. Kalıcı olması için bu anlaşma kanlarla mühürlendi. Gözcüler bildikleri şeyleri insanlara öğreteceklerdi. İnsanlar ise gözcülerin varlıklarını kabul edecek ve onlarla yaşayacaktı. Gözcüler bu sayede insanları daha yakından gözlemleme imkanı bulacaktı. Gözcüler zeki varlıklardı. İlk günlerden itibaren insanların şekillerini incelemeye başlamışlar ve onları taklit etmeye başlamışlardı. Onlar gibi hareket ediyor, onlar gibi yaşamaya çalışıyorlardı. İlk modelleri başarılı değildi. Sürekli çeşitli hatalar vardı. İlerleyen zamanlarda ise bulundukları bölgelere tapınaklar inşa ederek burada daimi bir düzen kurmuşlardı. Dışarıdan gelecek tehlikelere karşı insanları koruyorlar, insanlar ise gözcülere kurbanlar veriyordu. Bu tapınaklarda gözcüler insanlara göklerin kadim bilgilerini öğretiyor, insanlar ise tapınaklarda saatlerce kıpırdamadan bekleyip gözcülere modellik yapıyordu. Gözcüler ise hızlıca öğrenip insan erkeklerini taklit etmeye başlamışlardı bile. İnsanlara benzeme yolculuğunda bir şey dikkatlerini çekti. İnsanların duyguları vardı. Nesillerini devam ettirebilmek için çocuk yapıyorlar, onları yetiştiriyorlar ve günü geldiği zaman ölüyorlardı. Hayatlarında ölümden kaçmıyorlar, ölümle birlikte var oluyorlardı. Gözcüler ise ölümsüzdü. Gözcüler insanlara tam anlamıyla benzeyemeyeceklerini anlamışlardı. Fakat bir yol olmalıydı. Kendileri benzeyemezdi, evet. Fakat ya çocukları? Gözcüler bir karar almıştı. İnsan kızları ile evlenecekler ve yarı tanrı insanlar dünyaya getireceklerdi. Gözcüler büyük törenlerle insanlarla evlendi ve çocuklar oldu. Bu çocuklar melezler olarak adlandırılacaktı. Melezler tıpkı insanlar gibi yemek yiyor, onlar gibi uyuyorlardı. Onlar gibi aşık oluyorlar, onlar gibi şehvet duyuyorlardı. Fakat insanlardan çok daha güçlülerdi. Gözcüler melezlerle ilgilendiler ve tahtlarına kuruldular. Artık gözcüler insanlardan daha çok kendi çocuklarını, melezleri önemsiyordu. Tapınaklarda melezler eğitim alıyor, kurbanlar melezlere sunuluyordu.
İnsanlardan geçen tek duygular iyi duygular değildi. Açgözlülük ve kibir duyguları da insanlardan geçmişti. Bazı melezler insanlardan daha iyi fiziksel güçlerini ve gözcülerden öğrendiği göklerin sırlarını kötülük için kullanacaklardı. Melezler büyümüştü. İnsanlardan daha güçlülerdi. İnsanları bu güçlerini kullanarak köleleştirmeye başladılar. Kendilerine itaat etmeyen insanları ise vahşice katlediyorlardı. Bir grup iyi melezler ise arkalarına insanları da alarak bir savaş başlattı. Sayıca daha az ve daha güçsüzlerdi. İyi melezler ile kötü melezlerin savaşını yıllar boyunca devam etti. Kötü melezler sayıca kalabalıktı ve savaş yetenekleri iyi melezlere göre daha yüksekti. Efsaneye göre melezler o kadar çok kişi katletmişti ki nehirlerden su yerine kan akıyordu. Bu yüzyıllar boyunca böyle devam etti ve insanların soylarının tükenme durumuna gelmişti. Göklerden insanlara yardım etmesi için ilahi varlıklar geldi ve gözcüler ile melezlerle savaştı. Bu savaş ikinci büyük savaştı. Savaşın sonrasında tüm melezler yok edildi. Gözcüler ise ölümsüz olduğu için onlar zincirlerle dünyaya hapsedildi. Tekrar çıkmaması için kapıları mühürlendi. Gözcüler için anlatılan bu efsane bir romandan alıntı gibi geliyor, öyle değil mi? O halde Enok kitabından ve Tevrat'tan dinleyelim bir de. Gözcüler özellikle Enok kitabında bahsedilen meleklerdir. Bu apokrif metin Yahudi mistisizmin önemli bir parçasıdır ve bazı Hristiyan mezheplerinde, örneğin Etiyopya Ortodoks Kilisesi'nde kutsal metin olarak kabul edilir. Enok kitabının ilk bölümü olan Gözcüler kitabı bu meleklerin hikayesini detaylı bir şekilde anlatır. Enok kitabı milattan önce üç yüz yıllarına kadar uzanan bir tarihe sahip ve Ölü Deniz yazmaları arasında bulunmuştur. Bu metnin antik dönemlerde geniş bir kabul gördüğünü gösterir. Yahudi apokrif metinlerinden Enok kitabında Gözcüler adı verilen iki yüz melekten söz edilir. Bunlar Tanrı tarafından gökyüzüne yerleştirilmiş, insanlığın ilerleyişini izlemekle yükümlü ilahi varlıklardı. Ama onlar güzel insan kadınların cazibesine kapıldı. Semiyaz öncülüğündeki bu varlıklar dünya ile tanrısal arasındaki sınırı aştılar. Tanrı'nın oğulları insan kızlarını gördüler ve onları beğendiler. Ve her biri bir eş seçti ve onlarla birleşip çocuk sahibi oldular. Ve onların sayısı iki yüzdü. Bunlar Yared'in günlerinde Hermon Dağı'nın zirvesine indiler ve Hermon Dağı'nda indiklerinden dolayı buraya Yeminler Dağı adını verdiler. Meleklerin bu inmiş oldukları Hermon Dağı günümüzde Orta Doğu'da yer alan bir dağdır. Bu olayların yaşandığına inanılan bölgede ise çeşitli tapınaklar inşa edilmiştir. Dağda ise enteresan bir yapı daha bulunmaktadır. Golan Gözlem Gücü Üssü. Birleşmiş Milletler tarafından inşa edilen bu üs, her ne kadar gözlem amacıyla kurulmuş olsa da burada kurulmasının sebebi ve isminin gözlem gücü olmasının bir anlamı olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Gözcüler insan kadınlarının güzelliğine kapılıp yeryüzüne iner, onlarla birleşir ve melez varlıklar olan nefilimleri doğururlar. Gözcülerin düşüşü yalnızca bir itaatsizlik eylemi değil, aynı zamanda duygusal bir zafiyetten kaynaklanan bir yozlaşma olarak tasvir edilir. Bu durum, ilahi varlıkların da kendi içsel mücadeleleri ve seçimleri olabileceğinin düşüncesini güçlendirir. Gözcüler, insanlara çeşitli yasak bilgileri öğretmişlerdir.
Bunlar arasında birbirlerini öldürecek aletler, büyü, köklerin ve bitkilerin gücü, boyama ve kozmetik, değerli materyallerin keşfi, aşk iksirleri, nefret, tutkulu bağlılık, aldatma, cadılık, kehanet ve putperestlik gibi Tanrı'nın nefret ettiği her şey bulunur. Bu bilgiler insanlığın gelişimini hızlandırmış gibi görünse de aynı zamanda dünyaya büyük bir yıkım ve kötülük getirmiştir. Ve Rab dedi, gözcülere ve onların işbirlikçilerine karşı bir mahkumiyet getirdik. Ve bu dünyada kötülük ve haksızlık kalmayacak ve gözcülerin çocukları ile onların işbirlikçileri öldürüldüğünde ruhlara mahkum edilecek ve sonsuza kadar zincirlenecek. Gözcüler ile insan kadınların ilişkilerinden doğan çocuklar nefilim olarak adlandırılmıştır. İbranice nefilim kelimesi düşmüş kimseler, düşmeye neden olmak, öldürmek, yönetmek ve devler anlamlarına gelir. Septuagint'te devler olarak çevrilmişlerdir. Onlar iri ve güçlü insanlardı. Tevrat'ta İsrailoğullarının yanlarında çekirge gibi hissettiği kadar büyük oldukları belirtilir. Bazı yorumlara göre nefilimler, düşmüş meleklerin insan erkeklerinin bedenlerini ele geçirmesiyle oluşmuş veya Şit'in oğulları ile Kabil'in kızlarından dünyaya gelen kötü zihniyetli kişilerdir. Gözcülerin efsanesine ek olarak Enok kitabı gözcülerin cezalandırılmasından da bahseder. Baş melekler gözcüleri bağlamak ve cezalandırmakla görevlendirilir. Özellikle insanlara yasak bilgileri öğreten ve günaha sürükleyen gözcülerin liderleri ve yandaşları karanlığa zincirlenir. Ebediyen hapsedilecekleri ve büyük yargı gününe kadar işkence görecekleri yerlere atılır. Ve Rab yine Rafael'e dedi: Azazel'in elini ve ayağını bağla ve onu karanlığa at ve dudağı eldeki çöldeki bir delik aç ve onu oraya at. Ve üzerine sert ve engebeli kayalar koy ve onu karanlıkta ört ve orada sonsuza dek kalsın ve yüzünü ört ki ışığı görmesin. Ve büyük yargı gününde ateşe atılacak. Enok kitabına göre gözcüler aralarındaki en kötü kabul edilen ve en büyük cezaya çarptırılan kişi Azazel'di. Azazel insanlara kılıç, kalkan, silah yapmayı öğretti. Bu öğrettiği şeyler ile insanlığın bitmek tükenmek bilmeyen silahlanma yarışını ve kan dökülmesinin yolunu açacaktı. Azazel ayrı zamanda süs takıları, mücevherat gibi şeyleri de insanlara öğretmişti. En büyük günahların kapısını öğrettikleri sebebiyle açmıştı. Azazel için ise en büyük cezalardan birisi onu diğerlerinden ayrı tutarak çölde ıssız bir yerde yalnız başına zincirlenmesi oldu. Yargı gününde ise ateşe atılacak ve sonsuza dek yanacaktır. Ve meleklerin bozduğu yeryüzünü iyileştir ve yeryüzünün şifasını ilan et ki vebayı iyileştirsinler ve bütün insan çocukları gözcülerin açığa çıkardığı ve oğullarına öğrettiği bütün gizli şeylerle yok olmasınlar. Ve bütün yeryüzü Azazel'in öğrettiği işlere de bozuldu. Bütün günahları ona yükle. Enok kitabına göre baş melek Rafael, Tanrı emriyle dünyada adaleti sağlamak ve yozlaşmayı temizlemekle görevli dört büyük baş melekten biridir. İsmi İbranice'de Tanrı iyileştirir anlamına gelir ve bu onun hem fiziksel hem de ruhsal temizlik ve arınma görevleriyle doğrudan ilgilidir. Ve Rab Cebrail'e dedi ki, piçlere, fasıklara ve zina çocuklarına karşı ilerle ve gözcülerin çocuklarını insanlar arasından yok et. Onları birbirlerine karşı gönder ki savaşta birbirlerini yok etsinler. Çünkü uzun günler olmayacak.
Ve onların senden yaptıkları hiçbir istek babalarına onlar adına kabul edilmeyecek. Çünkü onlar sonsuz bir yaşam sürmeyi ve her birinin beş yüz yıl yaşamasını umuyorlar. Enok kitabına göre başmelek Cebrail, Tanrı'nın dört büyük başmeleğinden biridir ve özellikle adalet, yıkım ve uyarı görevleriyle öne çıkar. Adı Tanrı'nın gücü anlamına gelir. Cebrail Enok kitabında yalnızca bir haberci değil, aynı zamanda Tanrı'nın yeryüzündeki ilahi müdahalesini yöneten bir göksel infazcı rolü üstlenir. Ve Rab Mikail'e dedi: Git, Semjaza'yı ve kadınlarla birleşip bütün pislikleriyle kendilerini onlarla kirleten ortaklarını bağla. Ve oğulları birbirlerini öldürdüklerinde ve sevdiklerinin yıkımlarını gördüklerinde onları yetmiş kuşak boyunca yeryüzünün vadilerinde sıkıca bağla. Yargı günlerine ve tamamlanmalarına kadar sonsuza dek sürecek olan yargı tamamlayıncaya kadar. O günlerde ateş uçurumuna götürülecekler, sonsuza dek hapsedilecekleri işkenceye ve zindana. Enok kitabına göre baş melek Mikail, Tanrı'nın en yüce ve en kudretli meleklerinden biridir. Mikail özellikle adalet, koruma ve Tanrı'nın halkının savunmasıyla özdeşleşmiştir. Apokrifal metinlerde o genellikle Tanrı'nın ordusunun komutanı, kötülüğe karşı savaşan lider ve sadıkların kurtarıcısı olarak betimlenir. Gözcülerin çocuklarına karşı bir tufan getirin ve onları büyük sularda boğun. Genel olarak kabul edilmiş görüşe göre ise Nefilimlerin yok edilmesinin ardından geriye kalan pisliklerin temizlenmesi için Tanrı tufan gönderdi. Sonra en yüce, kutsal ve büyük olan konuştu ve Uriel'i Lemeç'in oğluna gönderdi ve ona şöyle dedi. Ona benim adıma kendini sakla de ve ona yaklaşan sonu açıkla. Tüm dünya yok olacak ve bir tufan tüm dünyaya gelmek üzere ve üzerindeki her şeyi yok edecek. Ve şimdi ona kaçabilmesi ve soyunun dünyayı tüm nesillere boyunca korunabilmesi için talimat ver. Enok kitabına göre baş melek Uriel, Tanrı'nın dört büyük melek liderlerinden biridir ve özellikle ışık, yıldızlar, zaman, kozmik düzen, kehanet ve ceza ile ilişkilendirilir. Adı Tanrı'nın ışığı veya Tanrı'nın ateşi anlamına gelir. Uriel, Tanrı'nın evrensel yasasını, düzenini ve bilgeliğini temsil eden bir melektir. Kabala'ya göre bazı melekler Tanrı'nın ışığını dünyaya getirmek isterken kırılır. Bu kırılma karanlığın ve maddeye düşmesinin kaynağı olur. Düşen gözcüler saf bilgiyle gelen ama karanlığa temas eden ışık varlıklarıdır. Gözcüler yaratılışın altıncı bölümüyle bağlantılıdır. Tekvin bölümünde ise şöyle bahsedilir. Ve vaki oldu ki toprağın yüzü üzerinde adamlar çoğalmaya başladı. Ve onların kızları doğduğu zaman Allah oğulları adam kızlarının güzel olduklarını gördüler. Ve bütün seçtiklerinden kendilerine karılar aldılar. Ve Rab dedi: Ruhum adam ile ebediyen çekişmeyecektir. Çünkü o da ettir. Bunun için onun günleri yüz yirmi yıl olacaktır. Allah oğulları insan kızlarına vardıkları ve bu kızlar onlara çocuk doğurdukları zaman o günlerde hem de ondan sonra yeryüzünde nefilim vardı.
Bunlar eski zamandan zorbalar ve şöhretli adamlardı. Tanrı'nın oğulları insanların kızlarını gördüler ve onları kendilerine eş olarak seçtiler. Bu ayetler Nefilimleri Tanrı oğullarının insan kızlarıyla birleşmesinden doğan bir soy olarak tanımlar. Onlar ünlü ve güçlü adamlardı. Tevrat bu Tanrı oğullarının kimler olduğuna dair detay vermez. Ancak geleneksel Yahudi ve Hristiyan yorumları genellikle onların düşmüş melekler olduğunu kabul eder. Bu birlikteliğin sonucunda yeryüzünün kötülükle dolduğu ve bunun da tufana yol açan nedenlerden biri olduğu ima edilir. Hristiyanlık dininde Tanrı oğulları ve insan kızlarının çocukları olarak tanımlanır ve Kenan şehrindeki devler ile ilişkilendirilir. Enok kitabında bahsedilen referansları zaten incelemiştik. İncelemediğimiz şeyler ise yaratılışta eski zamanların kahramanları ve şöhretli adamları olarak tanımlanır. Bazı Hristiyan bilginler Tanrı'nın oğullarının Salih Set'in soyundan gelenler olduğunu ve Kain'in yozlaşmış soyuyla evlenerek Nefilim'i büyük savaşçılardan oluşan insani bir soy olarak ortaya çıktığını savunur. Sayılarda ise Kenan'ın dev sakinleri olarak tasvir edilirler. Goliath ve Og gibi devler de bazen Nefilim benzeri figürlerle ilişkilendirilir. İslam geleneğinde düşmüş melekler ve nefilim kelimeleri doğrudan geçmese de Kur'an ve ilgili efsaneler nefilim kavramına paralel olarak dev benzeri figürlerden, özellikle Ad kavminden bahseder. Ad kavmi devasa boyutta ve güçlü olarak tanımlanır. İslam efsaneleri bazı Ad mensuplarının otuz metreye kadar uzanabildiğini ancak tufanda değil Tanrı'nın uyarılarını reddettikleri için yok edildiklerini belirtir. Düşmüş melekler ise Harut ile Marut olabileceği belirtilir. Fakat bu farklı bir videomuzun konusu olacağından dolayı bugünlük onlara değinmeyeceğiz. Sümer ve Babil mitolojilerinde ise bazıları Nefilim insanlarla etkileşime giren Sümer tanrıları veya yarı tanrılar olan Anunnakilerle ilişkilendirilir. Gılgamış destanındaki Gılgamış gibi figürler yarı ilahi devler olarak tanımlanır ve ilahi müdahale ile etkileri kırılır. Bu, Nefilim'in yaratılış tufanını tetiklemedeki rolüne benzetir. Anunnakiler ise düşmüş meleklere benzemektedir. Ugarit metinleri yaratılış altıdaki tanrı oğullarına benzeyen yetmiş tanrı oğlundan bahseder. Bu ilahi varlıklar insanlarla etkileşime girerek kahraman veya canavar soylar üretmişlerdir. Yunan mitolojisinde ise Herkül ve Aşil gibi Yunan yarı tanrıları eski zamanların kahramanları ve şöhretli adamları olarak Nefilim'e benzerlik gösterir. Tanrılardan ve insan kadınlardan doğan bu figürler insanüstü güce sahiptir. Titanlar veya tek gözlüler gibi dev benzeri özellikler de Nefilim kavramına paraleldir. Bazı yerli Amerikan mitleri dev varlıkları veya doğaüstü varlıkları tanımlar. Bunlar genellikle tanrısal veya kahramanca müdahaleyle yok edilen zalimler veya öğretmenlerdir. Hindi mitolojisinde ise doğrudan Nefilim'e atıfta bulunmasa da Mahabharata ve Ramayana gibi Hindu metinleri bazen ilahi insan birleşiminden doğan devasa boyutlu ve güçlü yarı ilahi varlıklar olan Rakşasaları anlatır.
Çok farklı dinlerde ortak motiflerden birisi olan gözcüler ve melezlerin hikayelerini hep birlikte inceledik. Tarihteki izlerine dokunduk. Gerçekten gözcüler yaşadı mı? Bir zamanlar devasa boyları ve güçleriyle devler var oldu mu? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.
Videoyu beğen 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 beğen. Videoyu beğen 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 beğen.